Evet arkadaşlar, hiçbir zaman Gold'dan çıkamıyoruz serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz. <laughs>
O söylesin.
Boş ver.
Sage amına ne yapıyorsun?
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan.
Sage ne yapıyorsun?
Bak bu şerif vurduruyor ya Clove. Hakkını vermen lazım o şerifin.
Kimin bu?
Benim.
Bari bana da ver de bakayım.
Yapma bak Clove.
Oğlum hadi çözmüyor.
Bak bu şerif vurduruyor ya Clove.
Glove.
Orospu çocukları Power Rangers çağırıyor sanki.
Yani
Oğlum nasıl yok ya? Siktir git adam onu lak diye otuz mermi. Uf ananı s**eyim.
oğlum bu şerif vurduruyor diyorum, inanmıyorsun.
Puskas vuruş ödülü amına koyayım.
üç yüz altmış vuruş.
Abartma sen de. Sky'ın canı yok bu arada bak.
Yukarıda yukarıda.
Jet iyileşti.
Kanka bu şerif vurduruyor bak. Bu şerifin hakkını vermeniz lazım.
Bana ver, ben oynayayım.
Lan aşağı düşüyordum ama. Konuş bakalım, bir şarkı söylesene.
Şarkı.
Hayallerimi çalmışlar, almış gitmiş insafsızlar. Gözyaşlarım çocukluktan. Aa.
Bak ne çizeceğim.
Yarak işte o.
<laughs> Ya sen ama. <laughs>
Oğlum hiç oynayamıyorum ya.
La beni aldı ya. Beni aldı, beni aldı. Clove yardım et. <laughs>
Jet'i kurtar.
Oğlum.
Ne yapıyorsunuz amına?
Kanka siz şimdi ölüm kralı mısınız?
Aynen öyle.
Ölümler kralı. <laughs>
Gittin Google'a mı yazdın ama?
I am motherfucking Starboy.
Dans diye tek İlk iki anlamlı.
Ben ana sikici yıldız çocuğum.
Dead ki.
Ha Bey geldiniz lan oğlum, gözüm yaşardı ama.
Ben, ben.
Seyret. Ben bu beynin içinden geçeceğim şimdi bak.
Hadi hadi. İzliyoruz Jet.
Can yok mu?
Ananı satayım ya. Bakacağız diye öldük ya.
Gittim mi sandınız? Bıçaklandın.
Helal takım.
A F K vurmak en sevdiğim.
Öldür onu artık ya.
Buldum seni.
Kanka iki tane bıçağı A F K'dan boş salladım ya. Dedim
Kazanan alır. Ah! Gizlice bakmak yok.
Dönüyorlar beyler.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü.
Bak ben burayı izin gerçekten anasını var ya.
Sizin amınıza koyayım. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim ya. Jet, hadi bakayım.
Neredesin?
<laughs> Çok korkun oğlum dakikalar.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Altına sıçtı belli etmiyor sağında.
Sesime gel Recep.
Vurma dur dur.
Bir düşman kaldı.
Kaç.
Gizlice bakmak yok.
Yukarıda olmuş. Aha gördün gördün kafayı gördün. Kafayı gördün yukarıda. Adamsın lan.
İşte bu be!
Adamsın.
Saldıranlar kazandı.
Lan derecesiz mi oynadım ben? Ben de diyorum amına koyayım niye uzatmaları gitmedi? Şuna bak.
Ya bu nedir ya? Tayfun, Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya?